Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, son MYK toplantısında en önemli hedeflerinin partinin oy oranını yeniden %50'nin üzerine çıkarmak olduğunu belirterek bu amaç doğrultusunda çalışılması talimatını verdi. Bu doğrultuda yeni oluşturulan teşkilat yönetimleri iftar ve sahur programlarına katılacak, ev ziyaretleri artırılacak, 7/24 sahada olunacak. Bu çalışmalara bakanlar, parti yönetimi ve milletvekilleri de katılacak. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 4 Ocak'ta Samsun, 5 Ocak'ta Trabzon, 10 Ocak'ta Aydın ve Denizli, 11 Ocak'ta Diyarbakır, 12 Ocak'ta ise Şanlıurfa'ya giderek il kongrelerine katılması bekleniyor. Yeni dönemdeki kadroların Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündeme getirdiği fabrika ayarlarına dönüş çerçevesinde çalışacağı, adalet duygusunun yeniden tesis edilmesi, vatandaşın gönlüne girecek kapıların zorlanması, kırılan kalpleri, küslükleri ve kırgınlıkları onarma gibi başlıkların ön plana çıkarılacağı belirtiliyor.